Derin nefesler alarak kalbimin içerisindeki o küçük ufak yere giriyorum. Orası koşul sevginin olduğu yer. Orası yüksek benliğimle, yüce Rabbimle, varoluşla bağlantıya girdiğim yer. Ve Yüce Rabbimle, varoluşumla, yüksek benliğimle bağlantı kurarak, koşul sevgide kalarak sizlere olan anlatımımı, anlatımıma başlıyorum. Evet. Bu e, Ceyda Düvenci e, olayını biraz büyüttüm. Ve e, Instagram'da tabii ki doğal olaraktan pozitif yorumların yanında negatif yorumlar da e, oldu. Bugün oldu mesela. Şu şekilde insanlar e, bir, sanırım bir kişi ya da iki kişi yazdı. E, takipçi sayımı artırmak için e, bunları yaptığımı söyledi. Aslında doğru söylüyorlar bakıma. Yani ben şunu size söylemek, söylemek isterim ki aslında size yapılan negatif yorumların altında da bir gerçek payı vardır muhakkak. Bunu bir kendi içinize girip <laughs> nötr bir şekilde bakmaya çalışın, göreceksiniz ki dedikleri aslında bir yandan doğru. Evet, takipçi sayımı artırmak istiyorum tabii ki. Ee, normalde mesela kendi yaşamımla alakalı paylaştığım, işte kızımla alakalı paylaştığım, işte gezdiğimiz yerleri paylaştığım. Mesela onlardan açıkça ve dürüstçe onlardan para kazanma niyetim var mesela. Yani bu işi gerçekten bir işe dönüştürmeyi e, bir niyetim var. Bundan dolayı da takipçi sayımı tabii ki o tarafta arttırmak istiyorum. Ama şimdi e, bu engeller üzerine farkındalık yaratma e, uygulamasına girdim şu an. Onun e, niyetimi uyguluyorum şu an. Ve e, bu alanda hiçbir şekilde e, bir e, çıkarım söz konusu değil gerçekten. Tek çıkarım belki hani e, insanların değişmesi, dönüşmesi, daha açık fikirli hale gelmesi, daha kabulde olmaları e, engellere e, doğru. Yani tek isteğim budur, tek beklediğim karşılık budur. E, bu kadar. E, bu Ceyda Düvenci olayını engeller üzerine farkındalık yaratmayı, yaratma üzerine takipçi sayım artarsa yine sevinirim ama şu yönde sevinirim ki o zaman daha çok insana e, ulaşmış olurum ve daha çok insanın etkilenme, etkilenme olasılığı oluşur. Bundan dolayı takipçi sayımın artmasını isterim. Ee, hani o konuda. Ama yoksa e, o tarafta e, bir e, para kazanmak, güç kazanmak ya da ün, şöhret, e, san sahibi olmak e, niyetinde değilim gerçekten. Hani cidden. E, Şimdi e, benim yaymak istediğim engeller üzerine farkın, farkındalık e, iki, iki kademeli. Yani iki, iki tür. Birinci tür, her engelli, her engellinin birbirinden farklı olduğu ve engellerin de bir seviyesi olduğu e, farkındalığını yaratmak. Şimdi otizmde zaten e, yaşayanlar da biliyordur. Hani yakınları, çocukları, e, kardeşleri otizmli olanlar zaten e, biliyorlardır. Otizmde bir sürü çeşit var ve e, çok geniş bir spektrum var. Hani Down sendromunda da aynı şekilde. Down sendromunda da çeşit var. Ve Down sendromunda da spektrum var tabii ki. E, çeşidi şu şekilde anlatayım. E, Down sendromu bir nevi genetik farklılık ya da doktorların deyimiyle, e, doktorların dediği genetik bozukluk. Bu genetik farklılık da şu şekilde oluyor. Bizim e, bizim bedenimizde, bizim bedenimiz hücrelerden oluşuyor ve hücrelerimizde, e, hücrelerimiz içerisinde kromozomlar var. Eğer şu an sayıyı doğru hatırlıyorsam kırk üç tane ya da kırk yedi tane kromozom var sanırım. O konuda yanlış bilgi <laughs> veriyor olabilirim. Çok özür dilerim. Şu an videomu durdurup da Google'dan da bakmak istemiyorum. Ne olur e, affedin beni bu konuda. E, ama Down sendromunda her hücrede olan o kırk yedi kromozomdan kırk yedi kromozomun e, yanında yirmi bir, yirmi birinci kromozomdan ekstra bir tane daha oluyor. Yanlış bilgi veriyorsam çok özür dilerim. Gerçekten şu an gerçekten hafızam, kafam bilgi açısından çok çalışmıyor. Ama yine de ben size bu bilgileri vermek <laughs> istiyorum. Affedin beni. Neyse, yirminci kromozom tüm hücrelerde ekstra bir tane olunca o Down sendromu tam Down sendromu oluyor. Yani full trisomi yirmi bir oluyor. Ve tabii ki full trisomi yirmi birler, tam e, trisomi yirmi birliler tabii ki Down sendromundan daha çok etkilenmiş oluyorlar. İkinci çeşidi İngilizce'de partial e, trisomi yirmi bir, trisomi yirmi bir diyorlar. Partial da parçalı demek oluyor. Yani bazı dağınık bir şekilde bazı hücrelerde e, yirminci kromozom ekstra oluyor. Tabii ki partial'lar, yani e, parçalı e, e, parçalı e, trisomi yirmi birler tabii ki Down sendromundan daha az etkilenmiş oluyorlar.
Ardından bir de mozaik çeşidi var mesela. İngilizce'de mozaik diyorlar. Ee, Türkçesine nasıl çevirmişler ben bilemiyorum. Tüm bunları ben İngilizce öğrendim. Çünkü e, Milagros'tan önce Down sendromlarla hiçbir alakam yoktu gerçekten. E, Down sendrom alakalı hiçbir şey bilmezdim yani. Ve öğrendiğimde de e, Milagros Amerika'da doğduğu için direkt İngilizce olarak öğrendim bunları ben. Üçüncü çeşidimiz de mozaik e, trisomi yirmi bir. Mozaikte de e, mozaik şeklini düşünün. Böyle mozaik şeklindeki e, yani hücreler işte, e, hücreler işte bedende, bedenin her tarafında ya, mozaik mozaik şekline kap, mozaik şeklini kapsayan e, hü, onun altındaki hücreler de e, yirminci kromozom ekstra oluyor. Yani e, yirminci kromozom ekstra olduğu hücreler mozaik şeklini oluşturuyor. Ya inşallah doğru anlatabiliyorumdur. Ee, doğru anlatamıyorsam da çok özür dilerim gerçekten, kusura bakmayın ne olur. Ee, günün verdiği yorgunluk e, ve nedense işte şu an beynim çalışmıyor çok iyi. Ee, bu da mozaik e, trisomi yirmi bir oluyor. Mozaik trisomi yirmi birler de e, gerçekten Down sendromundan çok etkilenmiş olmuyorlar yani. Ama bir önceki e, parçalı e, trisomi e, yirmi birliler de e, mesela ben birka-, birkaç tane e, çocuk tanıdım. E, çocuklar, çocukların sadece e, hani böyle çok, nasıl diyeyim ben size, e, bedendeki yüzde beş hücresinde e, sadece ekstra dağınık bir şekilde yirmi birinci kromozom vardı. Ve bu çocuklar gerçekten aynı normal gelişim çocuklardı yani. Aynı normal gelişim çocuklardı. Hiçbir farkları yoktu. Hani. Şimdi ama bu, ama genetik testi yapıldığında çocukların e, Down sendromlu olduğu ortaya çıkmıştı. Şimdi tüm bu bilgiler ışığında e, full e, tam trisomi yirmi birliler, parçalı, e, parçalı trisomi yirmi birler ve mozaik trisomi yirmi birliler birbirlerinden çok farklı oluyorlar. Bir de üstünde bunların spektrumları var. Yani parçanın da mesela işte üç kurum, üç, üç şeyde, üç hücrede ekstra kromozom oluyor ama gerisinde mesela olmuyor. Ki bizim bedenimizde milyonlarca, milyarlarca hücre var yani. Öyle düşünün mesela şimdi. Yani o zaman buradan da buradan şöyle bir sonuca gireceğim.
Şimdi o çocuk partial e, trisomi yirmi birlidir ve gerçekten de normal gelişmiş çocuklarla aynıdır. Ama Down sendromu çıkmıştır mesela. Aile de e, telefonda bunu belirtmiştir e, kuruma. Kurumun da e, bir tür e, atölye çalışması ya da e, bir tür e, aktivitesi vardır. Ama kurum hiçbir şekilde e, kuruma engelli e, almıyordur mesela. O zaman bu çocuğu da alamayacak. Ya e, bir de dediğim gibi bunun e, spektrumu da olduğu için e, mozaikte de mesela öyle çok az etkilenmişler olabiliyor. Bizim kızımız e, bu arada e, full e, tam e, trisomi yirmi birli. Ona rağmen gerçekten ve gerçekten cidden e, normal çocuklarla zekası aynı diyebilirim size. Bugün özel eğitim e, randevumuz var. Özel eğitim öğretmeniyle görüşmemiz vardı. Değerlendirme yaptı. Ve gerçekten e, o da bana e, aynısını söyledi. E, zeka açısından gerçekten çok ileri dedi. E, ama e, biraz nasıl anlatabilirim bizim Milagros'u size? Milagros'un biraz tembelliği ve e, insanları kullanma e, huyu var arkadaşın. E, insanları çok güzel kestiriyor, e, insanları çok güzel anlıyor ve insanları çok güzel ölçüyor. Ve hangi insanı e, ne alanda kullanırım <laughs> çok güzel buluyor gerçekten. Bu konuda da çok zeki kendisi. E, onun haricinde kızımızın gerçekten bir hırsı yok. Yani böyle bir çok istediği bir şey yok. Elinde ne varsa onunla yetinen bir çocuk. E, ve e, nasıl derler, e, çok başarılı olayım e, derdi olan bir çocuk da değil. Yarışmaları ben hep kazanayım derdi olan bir çocuk da değil. E, şimdi böyle olunca da bunun hem negatif yanı oluyor hem pozitif yanı oluyor tabii ki. Şimdi pozitif yanına gelirsek eğer e, çok rahat marketlere, oyuncakçılara gidip geliyoruz. E, işte e, öyle bir şey istemez, tutturmaz mesela. E, onlar için e, nöbet geçirmez, e, onlar için ağlama krizine girmez. Ya o şekilde. Ama negatif yanına gelince de işte negatifte de bu onun kendi gelişimini etkiliyor. Yani gelişim hırsı yok kızımızda gerçekten. Bunu bir şekilde e, a, bilmiyorum yani bir şekilde bir yolunu bulup e, özel eğitim öğretmeniyle de konuştuk. Bir şekilde bir yolunu bulup ona e, bir şeyler öğreteceğiz yani. Bir şeyler öğreteceğiz derken de akademik bilgileri öğrenmesi gerekiyor. Yoksa aslında geri kalan şeyleri kendi başına öğrenebiliyor, kendi başına çözebiliyor yani. E, tabii ki Türkçe e, konuşmasını da ilerletmemiz lazım yani o konuda. Mesela şu an e, kendini hem e, el işaretleriyle, yani işaret diliyle hem de işte e, Bedeniyle olsun, işte bir şeyleri göstererek, arada da işte kelimelerde katarak işin içine böyle kendini güzel bir şekilde, kendine yeter şekilde ifade ettiği için mesela hani konuşmamı da çok il- ilerleteyim e, hırsı yok mesela kızımızda. Yani işte daha fazla konuşma öğreneyim, daha fazla anlatayım kendimi e, gibi bir şey yok yani kızımızda. Olduğu durum yetiyor ve bir şekilde bir şekilde de kendini insanlara anlatmayı beceriyor ama yani hani hiç sıkıntı yaşamıyor bu konuda ciddi manada. Ya e, bizim e, kızımızla alakalı sorunumuz bu. Yani ona bir şeyleri e, öğrenme isteğini oluşturmak e, bizim e, şu anki sorunumuz gerçekten. Onun haricinde yoksa e, kendisi çok hayatından memnun, çok mutlu, şen şakrak, e, güzel, harika, tatlı, e, müthiş bir kız, zeki bir kız yani işte. Ve e, hani mesela günlük e, yaşam e, ihtiyaçlarını gidermede de mesela yani kendi kıyafetlerini de giyer, kendi ayakkabısını da giyer. Kendi ters giyer, belki için dışına falan karıştırır. Hani öyle şeyler olur da kolu yamuk girer mesela falan. Hani e, ama yapar yani. Kendi başına yemek yer. Ama canı istemeyince de yemez. Hiç umurunda olmaz yani. Ve bizim onu yedireceğimizi bilir. Biz o yüzden yediririz ona. Ya yani bunları bunları yapabiliyor zaten yani. Şimdi benim kızım bunları yapıyor. Ama mesela kızımın e, tam e, trisomi yirmi biri var diye, tam Down sendromlu diye, e, yani bunun raporu var diye ve bunu ben söyledim diye e, bir kuruma, bir atölye çalışmasına alınmamasını ben kabul edemiyorum. Ben anlamıyorum gerçekten yani. Bunu bunu anlayamıyorum yani ve e, bu durumda e, yine videolarımın altına yazdım Instagram'da. Mesela e, kurumlar e, kurumlar şunu yapabilir. Atölye veliye anlatabilir ve e, veliye diyebilir e, yani çocuğunuz eğer e, bu e, atölyeye bu atölyeye katılım sağlayabilecekse, bu atölye çocuğunuzun ilgisini çekecekse ve e, hani çocuğunuzun öyle e, ana gereksinimleri e, yoksa eğer tabii ki e, atölye çalışmamıza katılabilir. Yani kendi başına yapabilecek durumdaysa tabii ki atölye çalışmamıza katılabilir. Ama eğer herhangi bir davranışsal problem yaşarsak kusura bakmayın ama kızınızı dışarı çıkartmak zorunda kalabiliriz, çocuğunuzu dışarı çıkartmak zorunda kalabiliriz Ee, gibi bir tavır sergileyebilirler. Ee, hani e, çocuğun atölyeye e, katılımının sorumluluğunu ve sonuçlarını ailenin üzerine e, bırakabilirler. Ailenin üzerine yıkabilirler yani. Ve e, aileye kararı bırakabilirler. Amerika'da böyle yapılıyor.
Amerika'dan bahsedeyim. Amerika'da gerçekten e, böyle yapılıyor. Ben Milagros'u mesela çok e, aktivitelere götürdüm. Hani e, geçmiş paylaşımlarıma bakarsanız göreceksiniz zaten. E, mümkün olduğunca elimden geldiğince e, Milagros'u e, aktif tutmaya e, çalıştım. Orada kütüphanenin aktiviteleri oluyordu. Aynı zamanda e, tabii ki bazı kurumların da yine aktiviteleri oluyordu ve e, gidiyorduk. E, eğitmen ya da e, nasıl derseniz işte aktiviteyi e, yapan kişi e, hani verebileceğini veriyordu. Çocuklar da ne kadar alıyorsa, ne kadar e, katılıyorsa o şekilde e, sonuçlanıyordu aktivite. Hiçbir şekilde e, eğitmen ya da aktiviteyi veren kişi hani çocukların katılması için ya da işte e, ne bileyim e, çocuklar üzerine ekstra bir çaba sarf etmiyordu. Ama olur da eğer çocuk hani sorun çıkarıyor, çıkarıyorsa e, aktivitede çık, çıkar hmm, hiç benim başıma gelmedi ama eğer çıkarmış olsaydı e, çocuğu kesin dışarı çıkartacaklardı. E, bu şekildeydi. Ya bazı kurumlarda mesela form yolluyorlardı ve formda soruyorlardı hani çocuğun durumunu. Ve e, al, ebeveyni imzalatıyorlardı bunda aktivitenin hemen önce. Ve ona göre e, sorumluluk tamamıyla e, ebeveyn üzerinde oluyordu. Kurum hiçbir şekilde sorum almıyor, sorumluluk almıyordu. E, yani bu şekilde olabilir benim ülkemde de. E, direkt hani biz engelliyi alamayız, e, engelli bizim aktivitelere katılamaz. E, çünkü bizim e, özel eğitim öğretmenimiz yok e, gibi e, karşılık vereceklerini, e, onun yerine e, çocuğun üzerine belli bir e, hani ölçüm yapıp ve sorumluluğu da aileye bırakıp o şekilde mesela e, aktiviteye katılıp katılmayacağına karar verebilirlerdi zaten. Zaten ki hani benim bahsettiğim bu e, Ceyda Düvenci'nin Taş Kağıt Makas Atölyesi'nin üç tane aktivitesi vardı bana anlatılan. E, ve e, sanırım kırk beş dakikaya en fazla bir saat kadardı. E, ve e, hani çok böyle okul değil, kurs değil, sadece aktivite yani. Çocuk ne kadar katılırsa o kadardır. Çocuk ne kadar alırsa o kadardır. Yani tutup da çocuğu böyle e, nasıl derler e, ODTÜ seviyesinde eğiten bir e, aktivite, kurs bir şey değil yani sonuçta. Hani o yüzden de e, engellilerin e, alınmaması, net bir şekilde böyle kesin bir şey söylemeleri beni çok şaşırttı gerçekten.
Ama ben önceki videolarımda dedim, sonsuz saygım var kararlarına. Ama bu demek değil ki onların kararlarını kabul ediyorum yani. Etmiyorum. Ha bir de şimdi e, videom geçtikçe uzun oluyor. İnşallah izlersin sonuna kadar. E, ikinci e, çeşit farkındalık yarat, yaratma e, konum da şu ki e, ebeveynler gerçekten e, bana bayağı yazdılar. Bayağı yorumda bulundular. Hem Facebook'tan olsun hem Instagram'dan olsun. Ki ben e, Amerika'da takip ediyordum hani Türkiye'de engeller üzerine olan olayları. Yani engelliler üzerine çok fazla zorbalık oluyormuş e, ülkemde. Bizim Milagros'umuz Amerika'da büyüdüğü için hani daha e, altı ay oldu biz buraya geleli. O yüzden Allah yani şükür olsun biz bir zorbalık yaşamadık gerçekten. Ee, hani bunu söyleyeyim başta. Ben kendim e, çok zorbalık yaşadım ama lisede, ortaokulda çok akran zorbalığı yaşadım. E, sınıf arkadaşlarım e, çok çok e, kötü kötü şeyler yaptılar bana. Çok çok acayip kötü şeyler yapıldı benim üzerime yani. Hani e, çünkü hani önceki videolarımda yine anlattığım gibi ailemden ben e, hiçbir şekilde destek görmediğim için ailem tarafından hem e, aşağılandım hem hor görüldüğüm için hem de kabul edilmediğim için bu benim tabii ki e, okulda da e, hani loser, İngilizce loser diyorlar işte. E, böyle e, zayıf karakterli işte sünepe e, öyle bir e, çocuktum yani e, ergenlik döneminde. Hem erkekler tarafından olsun e, taciz konusunda hem de e, kız arkadaşlar konusunda da işte e, öyle işte canları istediği için bana zorbalık yaptılar yani çok kötü, çok çok kötü şeyler yapıldı bana yani. O yüzden de zorbalığın ne olduğunu da bilirim yani. Akran zorbalığının, e, her türlü zorbalığın ne olduğunu ben çok iyi bilirim yaşadığım için, deneyimlerimden. Şimdi engellilerin üzerinde de ülkemde zorbalık e, yapıldığını e, duydukça tabii ki e, içimde bir şeyler e, harekete geçiyor ve e, bunun için e, benim e, bir e, farkındalık yaratmam gerektiğini söylüyor bana özüm, varoluşum, Yüce Rabbim. Çünkü ben de hem iki çocuğum da ekstra kromozomlu olunca, yani engelli olunca, özel gereksinimli, bir de üstüne benim geçmişimde bana çok fazla akran zorbalığı, zorbalık yapılınca, ailem ki bana zaten bir numaralı zorbalığı yapandı. Ve e, tüm bunlar üzerine e, benim kesinlikle bu alanda e, farkındalık yaratmak için bir şeyler yapmam gerekiyor. Ve şu anda bu videolarım aracılığıyla o yapmam gerekeni yapıyorum. Anlatıyorum. Alan alır, almayan da almaz artık yani. Hani e, olan olduğu gibi olur sonuçta. Ya e, şu şekilde anlatayım ben.
E, Milagros'umuzun ilk Down sendromunu öğrendikten sonra ben tabii ki e, çok negatif duygular yaşadım. Ama hep karşımıza çıkan insanlar hep bize Down sendromlu bireylerin de e, çok iyi yerlere geldiği, yaşamda çok büyük şeyler başardığı, işte başarı neyse artık yani hani e, mutlu oldukları, e, sevgi dolu oldukları şeyler anlatıldı bana. Ve e, zamanla ben e, Down sendromunu kabul ettim ve e, Down sendromuna dikkat vermektense daha çok hani kızımı genel olarak e, bir kız çocuğu, işte bir yaşında, iki yaşında, üç yaşında hani gibi e, böyle böyle özellikleri var, işte böyle böyle şeyler yapar hani gibi e, görmeye odaklandım ben. Hani onun Down sendromunu böyle e, içimde abartmadım yani büyütmedim kesinlikle. E, ama Down sendromunu da kabul ettim tabii ki. Hani Down sendromu sayesinde e, bizim e, biraz daha fazla çalışmamız gerektiğini, hem kendi işte Milagros'umuzun daha fazla çalışması gerektiğini, hem de bizim onu daha fazla çalışmamız gerektiğini e, kabul ettim. Ve şu anda gerçekten elimden gelen her şeyi yapıyorum e, kızımızın e, gelişimi iyi olsun diye, hani e, ve mutlu, huzurlu, neşeli bir çocuk olsun diye elimden gelen her şeyi yapıyorum gerçekten. Serenitimiz olduktan sonra da onun trisomi on sekizini kabul etmek daha da zor oldu. Çünkü trisomi on sekiz bize e, çok büyük sağlık sorunlarıyla geldi ve e, çocuğumuzun ne kadar süre yaşayacağı belirsiz durumda geldi bize. O çok ağırdı gerçekten. E, hem deneyimlemesi e, hem de derslerini öğrenmek çok zordu gerçekten. Ama onu da yaptık. E, ben Serenitimizi de e, trisomi on sekizini görmektense, yani trisomi on sekizine odaklanmaktansa, sağlık sorunlarına odaklanmaktansa ben kızımızın e, nasıl anlatayım, benim için uyandırdığı hislere e, odaklandım. Ve onun hani daha nasıl mutlu olabilir, e, kend, nasıl mesela rahat olabilir, e, o da nasıl kendini e, en iyi şekilde gösterir, mesela en iyi halini nasıl yaşar. E, ama bunun yanı, bunun yanında tabii ki nasıl da mutlu olur ru odaklanaraktan, bunların cevaplarını bularaktan e, bu şekilde mesela kızımızı e, büyüttük. E, büyüttük dediğim üç yaş, üç yıl yaşadı zaten. E, ki çok aslında fiziksel açıdan çok da büyümedi. Yani öldüğünde de zaten e, bebek gibiydi birazcık, e, öyle diyeyim. E, ya ama e, bakın <laughs> anlatırken bile onun yüzüm gülüyor. Çünkü o bizde çok mutluydu. Biz de onunla çok mutluyduk zaten. E, dediğim gibi trisomi on sekizine odaklanıp, sağlık sorunlarına odaklanıp da yaşamı kendimize işkence haline getirmedik. Yani çile haline getirmedik biz. Biz e, onunla onu onun bize yaşattığı, yani trisomi on sekizin bize yaşattığı zorlukları nasıl e, mutluluğa, huzura, neşeye dönüştürürüz odaklandık ve elimizden geldiğince mümkün olunca bunu yaptık.
Ama yine de e, çok e, zorlandığımız, böyle çok isyan bile ettiğimiz zamanlar oldu yani. Hani orası da ayrı bir hikayedir. E, yani benim için engeller hayatın bir e, rengi. Ben de mesela yani e, bende bir genetik bozukluk yok, bende bir engel yok ama aslında aslında benim de yapamadığım şeyler var. Yani bana göre genetik bozukluğu olan ya da otizmi olan ya da işte ne bileyim tekerlekli sandalyede olan, işte artık ne dersiniz, gözleri görmeyen, kulakları duymayan, aslında yani onlar da normal bir birey. Yani bizim onlardan farkımız yok. Bence onların bizden farkı yok. Sadece onlar onu yapamıyorlar. Ben de mesela e, tutup da bir matematik problemi çözemiyorum şu an yani, ya da e, nasıl söyleyeyim, e, mesela şu an güzel yiyorum mesela, yemeğimi durduramıyorum e, hani diyelim e, işte e, başka ne bileyim ellerim böyle çok ince ayrıntılı, ben çok kullanamıyorum mesela. E, bu tarz şeyler mesela bazen çok düzenli olamıyorum mesela. Ee, benim de mesela yapamadığım şeyler var bu hayatta sonuçta. Resim çizemiyorum, şarkı söyleyemiyorum, sesim çok kötü, iğrenç yani hani. Ee, şimdi yani o da göremiyor, o da yürüyemiyor yani hani ne ki yani sonuçta. Hani o onu yapamıyor, ben de bunu yapamıyorum. Ama onun da yapabildiği başka şeyler var, benim de yapabildiğim başka şeyler var mesela. Hani bence tamamıyla böyle bakmak lazım yani e, tüm insanlara, tüm kişilere, tüm farklılıklara, tüm değişikliklere. Yani internette çok güzel paylaşımlar gördüm mesela. Ee, nasıl e, bedenin her noktası birbirinden farklı. Hani iki göz bile aynı göz ama bunlar bile yani e, simetrik değiller sonuçta. Yani tam olarak birbirlerinin aynıları değiller. Yani yaşamda nasıl hepimiz birbirimizin aynısı olabiliriz ki? Yani o tabii ki göremeyecek, o tabii ki duyamayacak, o tabii ki mesela bazı şeyleri çok iyi anlayamayacak. Ama ben de bazı oluyor, ben de anlayamıyorum bazı şeyleri gerçekten. Tıkandığım yerler oluyor. Ya da anlatamıyorum kendimi mesela hani. Tıkanıyorum. Ama o da mesela işte dili dönmediği için anlatamıyor mesela. Hani nedir farkı yani? Nedir? Şimdi niye yani e, normal gelişim çocuğu olan bir anne çocuğunu e, bir engellinin yanına koymuyor? Böyle mesajlar alıyorum mesela. Kaçır, kaçırıyorlar mı çocuklarını yani, ya da diğer engelliye imza toplayıp diğer engelliyi o kurumdan atıyorlarmış mesela. Hani ne kadar korkunç bir şey yani. Oysa ki sen o, sen o engelliyi kabul etsen yaşamında ne kadar güzellikler açılacak. Ne kadar e, değişik şeylerden, ne kadar değişik şeyler hissedeceksin. Ne kadar büyüyeceksin, gelişeceksin, huzurlu olacaksın, neşeli, keyifli olacaksın, bütünleneceksin, tamamlanacaksın ya. Yani Bilmiyorum, videom sadece çok uzun oldu. Çok konuştum. <laughs> Gerçekten çok konuştum. <laughs> Yarım saat olacak neredeyse. Bence ben bu videoyu bitireyim. Yarın öbür günler e, bu konu üzerine konuşmaya devam ederim. Ben içim dolu gördüğünüz gibi. Bu konu hakkında konuşurum ben yani. Ama sizi çok fazla sıkmayayım. E, ya yarın artık devamı diyelim. <laughs> Ya sizleri seviyorum gerçekten. Kendim de seviyorum. Koşu sevgiyle kabul ediyorum kendimi olduğum gibi. Sizleri de koşu sevgiyle kabul edip oldu. Sizleri de koşu sevgiyle sevip olduğunuz gibi kabul ediyorum. <laughs> Sevgiyle videomu bitiriyorum. Hoşça kalın. Bay bay.